Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dostlar, hepinize hayırlı iftarlar diliyorum. Yeni bir Ey Mü'minler dersinde daha bizi buluşturan Rabbime hamd ediyorum. Bu akşamki ayeti kerime Maide suresinin 35. ayeti. Allah'ımız şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenuttekullaha vebtegû ileyhil vesilete ve cahidu fi sebilihi leallekum tuflihun. Sadakallahul azim. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve ona ulaşacak yollar, vesileler arayın. Onun yolunda cihad edin ki kurtuluşa eresiniz. Dostlar, bir ülke düşünün. Ülkede yaşayan insanlar var. O ülkeyi de yöneten bir kral var. Kralın sarayı var, danışmanları var. Etrafında onu koruyan insanlar var. Bir insan o krala ulaşmak için bir mesaj gönderse, mesajı danışmanları tarafından okunuyor, değerlendiriliyor ve cevap veriliyor. Kralın haberi bile olmuyor. Şimdi bu krala nasıl ulaşacaksınız? Ulaşmanız mümkün mü? Bir sade vatandaş olarak mümkün görünmüyor. Düşünün ki bir dostunuz var. Dostunuz psikolojik sorunları var. İçine kapanmış vaziyette, kapısını kapatmış, telefonunu da kapatmış, ulaşamıyorsunuz. Telefonunu arıyorsunuz, ulaşılamıyor. Kapısına gidip zilini çalıyorsunuz, kapıyı açmıyor. Ulaşacaksınız, yardımcı olacaksınız, bir şeyler söyleyeceksiniz. Ulaşmanız kendisini kapattığı anda mümkün değil. Ama şunu düşünün ki, şu koca kainatın bir sahibi var. Bir efendisi var, bir hükümdarı var. Koca kainatın hükümdarı olan Allah Celle Celaluhu işini istediği gibi ayarlar, istediği gibi yapar. Kimseye hesap vermek zorunda değildir. Kimse onu bir şeye zorunlu hale de getiremez. İşte bu krala ulaşmak, bu hükümdara ulaşmak gayet kolay. Evindesin, aldın abdestini, Allah'ın huzura durdun, evet ona ulaştın. Eşinin yüzüne gülümsedin, işte bununla da Allah'a ulaşırsın. Çocuğunu terbiye ettin, Bir kediye yem verdin, bir köpeğe su verdin, yoldaki herhangi bir engel olan şeyi kaldırıp bir kenara koydun. Bunların hepsi o hükümdarlar hükümdarına ulaşman için yollardır. Bu yolların hepsinden Allah'a ulaşabilirsin. Bir hadisi şerifte Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam kötü, fahişe bir kadının susuzluktan dili sarkmış bir köpeğe su verdiği için Allah Teala tarafından affedildiği haber veriliyor. Bu hükümdara ulaşmak gayet kolay. Sonra bu hükümdara ulaşacak yollar yüzlerce, binlerce yolları var. Gülümseyen bir insan, işini yapan gayretli bir öğretmen, şefkatli yönetici, fedakar doktor, bunların hepsinin yaptığı iş kendilerini o hükümdarı, o Allah'a ulaştırmaya vesile olur. Allah'a ulaşmanın yolları yüzlerce. Bir mescit yaptırırsın, bir köprü yaptırırsın, bir hastane yaptırırsın, bir çeşme yaptırırsın. Bunlarla Allah'a ulaşırsın. İslam dinini anlatırsın, insanlara tebliğ edersin, ulaşmasını sağlarsın. Bunlarla da Allah'a ulaşırsın. Bir dula, bir yetime, bir garibana kol kanat gerersin. Bunlarla da Allah'a ulaşman mümkündür. Dürüst tüccar, dürüstlüğünle Allah'a ulaşır. Yardımsever bir insan, yardımlaşma yönüyle Allah-u Azimuşşan'a ulaşacak vesileler, yollar bulur. Kehf suresinin son ayeti kerimesinde şöyle buyruluyor. Bismillahirrahmanirrahim. فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا. Kim Rabbine ulaşmayı istiyorsa ameli salih yapsın. Güzel işler yapsın diyor. Güzel işler, ameli salih Allah'a bizi ulaştıracak yollardır. Allahu Azimuşşan'a ulaşmanın yollarından birisi de, belki en önemlisi de salih kullarla birlikte olmaktır. Tevbe suresinde Ya eyyühellezine amenuttekullah ve kûnû ma'as sâdikîn. Ey iman edenler, Allah'tan korkun ve dürüst insanlarla birlikte olun diyor. Bugüne kadar özellikle psikoloji dalında söz sahibi olan insanlar, uzmanlar çevrenin insanın üzerindeki etkisini anlata anlata bitiremediler. Bizler de çocuklarımızı yetiştirirken aman evladım Gezdiğin dolaştığın arkadaşına dikkat et. Arkadaşın seni yoldan çıkartmasın deriz. Hatta gizli gizli kimlerle arkadaşlık yaptığına da bakarız çocuğumuzun. Düşünün ki bir toplumun içine girdin. Öyle insanlarla birliktesin ki insanların ağzı dualı, alınları secdeli, güler yüzlü, yardımlaşmayı seven, hiçbir çıkar beklemeden bir araya gelip dağıldığınız güzel çevreniz insanlar varsa bunlar da sizi Allah'a ulaştırır. Size güzel sözler söyleyen, Allah'ın ve Resulünün tavsiyelerini size aktaran, biraz aksadığınız zaman derhal elinizden tutan bir çevreniz varsa, o çevrede unutmayın ki sizi Allah'a ulaştırmaya vesile olacaktır. Dostlar, bir hadisi kutsi var. Allah Resulü aleyhissalatü vesselamın Allah'tan aktardığı ama Kur'an-ı Kerim'e girmemiş olan sözlere hadisi kutsi deniliyor. Hadis kitaplarımızda hadisi kutsiler olduğu gibi özellikle hadisi kutsilerin toplandığı kitaplarımızda var. Bir uzunca hadisi kutsiden bizimle alakalı bölümü şöyle 5 madde halinde sizlere arz etmek istiyorum. Bu vesileyle Allah'a nasıl yaklaşırız? Allah'a yaklaştığımızda ne kazanırız? Kazancımız bizi nereye götürür? Onları anlatan hadisi kutsi. Birinci madde diyeceğiz ki farzlarla Allahu Azimuşşan'a yaklaşırız. وَمَا تَقَرَّبَ اِلَيَّ عَبْدِي بِشَيْءٍ أَحَبَّ اِلَيَّ مِمَّا افْتَرَضْتُ عَلَيْهِ. Kulum bana yaklaşacağı en güzel şey benim ona farz kıldığım şeyleri yerine getirmesidir. Kul 5 vakit namazını kılarsa, kul Ramazan orucunu tutarsa, kul eğer maddi durumu yerindeyse, ömründe bir defa hac yaparsa, senede bir defa belirlediği günde malını toparlar, hesabını yapar, 40'ta birini çıkartır, fakir fukaraya dağıtırsa, kul adaletli davranırsa, kul iyilik yaparsa, anne babasına iyi davranırsa, bu farzlarla birlikte Mevla Teala Hazretlerine ulaşır. Ulaşmaya yollar bulur. İkinci maddemiz, nafilelerle yola devam eder. Ve mâ yezâlu abdi yetekarrabu ileyye bin nevafil.
Buyuruyor ki Allahu Azimuşşan, kul nafilelerle bana yaklaşmaya devam eder diyor. Nafile ibadetler farzın dışında yapılması tavsiye edilen ibadetlerdir ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatından öğreniriz bunları. Mesela 5 vakit namazını kıldıktan sonra kul 5 vakit namazının önünde ve arkasında olan sünnetleri kılarsa bunlar nafiledir. Kuşluk, işrak, evvabin, teheccüd, bugünlerde kıldığımız, ihmal etmediğimiz teravih, bunların hepsi nafiledir. Bunlarla Allahu Azimuşşan'a yaklaşmaya devam ederiz. Yol, mesafe kat etmeye devam ederiz. Kul Ramazan orucunu tuttuktan sonra pazartesi, perşembe günü oruç tutar. Her ayın başında, ortasında, sonunda 3 gün oruç tutar. Allahu Azimuşşan'a yaklaşmak için oruç adına neye niyet ederse onlar da Allah'a yaklaşmaya sebeptir, vesiledir. Kul 40'ta bir zekatını verdikten sonra onun dışında fazlaca fakire, fukaraya, yetime, gurabaya yardım ederse, el açarsa, bir cami, bir mescit yaparsa ya da yapılan bir cami ve mescide katkıda bulunursa, hayır kurumuna, bir öğrenciye katkıda bulunur. Onun eğitim döneminde zorlukları aşmasına katkıda bulunur, yardımcı olursa, bunlar da nafile ibadetlerdir ki Allahu Azimuşşan'a yakınlaşma devam eder. Üçüncü madde ise Allah o kulu sever. Yani bir insan farzları yerine getirdikten sonra nafilelerle Allahu Azimuşşan'a ulaşmak için mesafe kat etmeye devam edince bunun sonunda hatta uhibbehu, ben onu severim diyor Allah Celle Celaluhu. Allahu Azimuşşan'ın sevgisini kazanmak dostlar, ne söyleyelim ki? Burada söz biter. Mevla Teala Hazretleri bizden birisine kulum sen ne kadar güzel bir kulsun derse artık bundan sonra ne söylenecek bir şey var, ne istenecek bir şey var. Peki Allah'ın sevgisini kazanan kul nelere sahip olur? Veya Allah sevdiği kuluna neler ikram eder? Dördüncü maddede bu işte. Sevgi, muhabbetullah insana ne kazandırır? فَاِذَا أَحْبَبْتُهُ كُنْتُ سَمْعَهُ الَّذ۪ي يَسْمَعُ بِهِ وَبَصَرَهُ الَّذ۪ي يُبْصِرُ بِهِ وَيَدَهُ الَّتِي يَبْطِشُ بِهَا وَرِجْلَهُ الَّتِي يَمْشِي بِهَا. Eğer ben bir kulumu seversem, onun gören gözü, işiten kulağı, tutan eli, yürüyen ayağı olurum diyor Allah Celle Celaluhu.
Bunu nasıl anlayacağız? Yani artık okul baktığında baktığı yere Allah'ın razı olduğu şeylere bakar. Allah'ın razı olduğu şekilde bakar. Harama gözünü yumar. Mevla Teala Hazretlerinin hoşlanmayacağı bir yere gözünü, bakışını çevirmez. Kulağı Allah-u Azimuşşan'ın hoşnut olduğu şeyleri dinlemek için kullanır. Allah'ın kitabını, peygamberinin sünnetini, vaaz-ı nasihatı, ezanı, şehadeti, dostlarla, arkadaşlarla ilmi meclislerdeki sohbetleri, hanımıyla muhabbeti, sohbeti, çocuğunla, çoluğunla ilgilenirken onunla konuşmayı, muhabbeti, bunlara kulakları açık, gıybete, yalana, dedikoduya, iftiraya kulakları kapalı olur. Sonra eliyle Allah-u Azimuşşan'ın hoşnut olacağı işler yapar. Sadaka verir, fitre verir, iyilikler yapar, güzellikler yapar, yardım eder, insanların elinden tutar, insanların taşıyamayacağı yükü sırtlanır, taşır, götürür. Ama bu ellerle kimseyi kırmaz, kimsenin canını yakmaz, hırsızlık yapmaz, rüşvet alıp vermez, harama tutmaz. Ayaklar da böyle. Dolayısıyla Mevla Teala Hazretlerinin vermiş olduğu bu organları Allah'ın ölçüleri çerçevesinde kullanır. Allah'ın razı olduğundan razı olur. Allah'ın hoşnut olmayacağı şeyleri hayatından çıkartır atar. Milyarları, milyarları haramdan kazanılmış milyarları bir tas çorbayı onlara tercih eder. Helal bir tas çorbayı haramdan kazanılmış milyarlara tercih eder. O hale gelir yani bu insan. Ve son madde ise Allahu Azimuşşan o sevdiği kulunun, bu hale getirdiği kulunun dualarını kabul eder. Ve in se'eleni le'u'tiyennehu ve le in iste'azeni le'u'izennehu. Bu kulum, bu güzel kulum benden bir şey istediği zaman kesinlikle veririm, duasını kabul ederim. Bir şeyden de bana sığındığı zaman kesinlikle onu korurum ve muhafaza ederim dedi Rabbimiz Celle ve Ala. Bakın, Allah'a yakınlaşmanın yöntemleri de bu hadisi şerifte. Allah-u Azimuşşan'a yaklaşan kulun kazandıkları da bu hadisi şerifte bizlere özlü bir şekilde anlatılmıştır. O zaman Allah'a yakınlaşmaya yollar arayalım, vesileler arayalım. İbnül Kayyim el-Cevzi'nin sözünü tekrar hatırlayalım. Allah'a yaklaşmanın yolu mahlukatın adedincedir. O kadar çoktur. Onlardan birçoğunu elde etmeye çalışalım. Velhamdülillahi Rabbil alemin.